Herkese merhaba gençler. Evet, bugün gene karşınızdayım. Bugün size bu videoda arkadaşlar, biliyorsunuz daha önce de kanalımızda da E C üç nokta sekize şöyle arkamızda gördüğünüz nasıl satılan bir videosu vardı. Bu videomda da size arkadaşlar E C üç nokta üç milyona neredeyse nasıl satıldığını göstereceğim. Videomuzda lazım olanlar şöyle gördüğünüz gibi Arena Var'ın içindeyim. Arena Var'ın içinde şöyle bir tane Cerberus'umuz olması lazım. Ondan sonra E C'yi zaten hepiniz biliyorsunuzdur. O olması lazım arkadaşlar. Şu Cerberus'u bilmeyenler zaten hemencek şöyle göstereyim. İnternete giriyorsunuz arkadaşlar. İnternetten şöyle Arena var diyorsunuz. Arena var araçlarına giriyorsunuz. Ya Apuk, Apokalipse olanını alabilirsiniz. Fark etmiyor. Önemli olan bu araç Cerberus. Aşağıda diğer hani şeyleri de var. Gördüğünüz gibi üç şekli var. Fark etmiyor. Bunların üçünden birini alıp full modifiye ediyorsunuz. Bu aracımız bu. Ondan sonra da şöyle arkaya gidelim. Tamirhane bölümü lazım Arena vardı. Bir de Bandito arkadaşlar. Ondan sonra da şöyle bir touchpad'imize basalım. Touchpad'imizde de spawn location yani spawn punktunuzu random yapmanız gerekiyor. Bunun da sebebi random yaparsanız spawn punktu hep oluyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Bunların hepsini ayarladıysanız şöyle bir stile gidip hani kaydetmesi için herhangi bir outfit'inizi değiştiriyorsunuz. Sağ aşağıda da loading yaptıysa zaten kaydetmiştir. Evet, şimdik direktmen bence glitch'imize, taktiğimize başlayalım. İlk önce bunları ayarladıktan sonra şöyle bir banditomuza gidiyoruz. Gene kanalımızda zaten en az birkaç tane video var. Sağ yön yaptıktan sonra biliyorsunuz tamirci sesi bilmem ne olayları. Bunları şimdi ben size detaylı bir şekilde göstere-, göstererekten anlatacağım arkadaşlar. Şimdi burada Bandito'ya geldikten sonra yukarıda zaten sağ yön tuşu gözüküyor bende. Şimdi sağ yön tuşuna bastıktan sonra Tamircinin sesini duyar duymaz internet bağlantılarını keseceğiz. Onun için arka planda şimdi arkadaşlar başlamadan şöyle bir ayarlara gideyim ben. İnternet bağlantılarını ayarlayayım. Yani iki kez PlayStation dört logosuna bastığımızda internet bağlantılarının oraya gelmemiz gerekiyor. Tekrar bastığımızda da oyuna geliyoruz. Bunu ben şimdi şöyle bir şekil ayarlayayım. Geliyorum. Evet, ayarladım. Şimdi bu söylediklerimi uyguluyorum arkadaşlar. Sağ yöne bastım. Tamircinin sesini bekliyoruz. Duyduk. Bağlantıyı kestim. Şimdi hata verecek. Hatayı onayladıktan sonra internet bağlantısını şimdi aktifleştirdik tekrar. Şimdi bizi story'de, daha doğrusu story'e atıyor. Story'de de zaten fazla bir işimiz yok. Story'e geldikten sonra tekrar online'a geçeceğiz arkadaşlar.
Can't go.
Şöyle opsiyona basıyoruz. Online, G T A Online deyip davetiyeli lobi açıyorsunuz. Şimdi de arkadaşlar spawn location'ı random yaptığımız için bizi online'da rastgele bir yere ışınlayacak. Evet. Baktınız ki bayağı bir uzak bir yerdeyseniz ışınlayabilirsiniz de arkadaşlar. Şöyle bakın, arena var burası. Şimdi ben şöyle ne yapalım? Buraya ışınlayacağız ama şurada bizim araç var diyor. Eğer ki sizde de araçı dışarıda gösteriyorsa, misal bakın bende gibi şu anda E C'yi en son kullandığım araç o olduğu için dışarıda gösteriyor. Onu direktmen Arena Var'a gönderelim ki Onu da şöyle aracın yanına geldikten sonra touchpad'e basıp Motorrad Club'ı kurabilirsiniz ve aracınızı geriye göndertebiliyorsunuz. Şimdiki ışınlama taktiğini de zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Gitmek istediğiniz yerin en yakınındaki bir görevi normal bir şekilde şöyle başlatıyorsunuz. Görevi başlattıktan sonra da zaten siz de aynı free aim'de olmayan birine gir yapacaksınız. Şu anda bize host olacak mısın diye soruyor. Evet diyelim. Yani onaylıyoruz host'u. Şimdi burada da az önce dediğim gibi arkadaşlar, siz de aynı free aim'de olmayan birine katıl yaptım. Evet, hayır. İlk uyarı evet, ikinci uyarı hayırı da yaptık. Bakın şu anda direktmen Arena Bar'ın oraya geldik. Burada da yapmanız gerekenler artık gayet basit. Arena Bar'ınıza giriyorsunuz. Evet, Arena Bar'a da geldik arkadaşlar. Şimdi de burada ilk önce satın aldığınız, daha doğrusu alın dediğim Çeberuz'a biniyorsunuz. Bunu da tabii ki full modifiye etmenizi tavsiye ederim size. Şimdi burada arkadaşlar sağ yön tuşuna bastığımda menü burada açılıyorsa aynı bende gibi her şey yolundadır. Açılmıyorsa tekrar yapmanız gerekiyor. Şimdi burada aracınızın herhangi bir şeyini modifiye ediyorsunuz. Misal kornası olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi modifiye ettik. üç bin lira kesildi. Şimdi de aracımızı normal bir şekilde sat yapıyoruz. Ama tabii ki satılmayacak. Şöyle sat yapıyorum. üç nokta üç neredeyse gördüğünüz gibi bunu satıyorum. Şimdi bize simsiyah bir ekranda loading şeyi gözüküyor. Burada böyle kalıyor arkadaşlar. Burada da gene siz de free aim'de olmayan birine katıl yapıyorsunuz.
Katıldım. İlk uyarıyı bekliyoruz. İlk uyarı evet, ikinci uyarı hayır. Gördüğünüz gibi hala araçtayız. Araçtan iniyorsunuz. Ondan sonra da satmak istediğiniz Easy'ye doğru biniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada da yapmanız gerekenler normal bir şekilde sağ yöne basıp tamirhaneye gidiyorsunuz.
She's going to be dangerous, all right. What can I do?
Artık burada yapmanız gerekenler yuvarlığa basıp ilkini yani e, tamirhaneden çık yapıyorsunuz ve yukarıda şimdik sağ yukarıda gördüğünüz gibi üç nokta iki bilmem kaç, yani neredeyse üç nokta üçe E C'yi sattık arkadaşlar. Glitch'imiz de taktiğimiz de buydu. Umarım hoşunuza gider. Bu videonun da sonuna geldik. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.